Diye. Bu şaşırmış ve uçup gitmiş kova ayağımız. Ve bu da şaşırmış. Bu da uçuyorum diye bağırmış. Sonra, sonra bir şey olmuş. Kuş gelmiş, elma dükülü dükkan yerine elma almaya gitmiş. Sonra kabuk almış, götürüyormuş eve yuvasına ve bu yuvasına çıkmış, orası oturuyormuş. Sonra, sonra gitmiş başka bir yere, üzgün olmuş. Yolumu kapandı, yolumu kapandı diye. Sonra çocuğu varmış ve karısı varmış ve kendisi varmış. Sonra masal olmuş ve kızın da beraber karısı gene babası. Sonra da bir şey olmuş
Zeki oğlum kitap okuyor. Aferin oğlum.
ve evi temizliyormuş böyle.
Kime benzedin acaba?